Merhaba arkadaşlar. Bugün hava güzeldi. Ödevimizi bahçede yapmak istedik. Belinay dışarıda durmak istiyordu. Ben de boş durmasın diye ödevini yapsın bir yandan dedim.
Hı.
Belinay'a da eğlence oldu değil mi Belinay'cığım?
Hı hı.
Şimdi kaçları yapıyorsun?
Hmm.
Belinay. Kaçları yapıyorsun?
Şimdi beşer beşer ritmik sayfa geriye.
Hmm. Bir üstteki kaçtı?
Anlamadım.
Bir üstündeki bunlar.
Doğal saymalar geriden yirmiden geriye. Mesela yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Beşerleri de sayar mısın?
Hı hı. yüz, doksan beş, doksan, seksen beş, seksen, yetmiş beş, yetmiş, altmış beş, altmış, elli beş, elli, kırk beş, kırk, otuz beş, otuz, yirmi beş, yirmi, on, on beş, on. Şimdi beşi yapacağım. Ondan sonra sıfır yapacağım.
Tamam. Çok güzel.
Sıfır.
Aferin.
Görüşürüz.